Yurt dışında da borsalar düşünülebilir. Önümüzdeki yıl Amerikan borsası her şeye rağmen en pozitif tarafta olmaya aday borsalardan birisi olacak gibi gözüküyor. E, bu e, yani burada bireysel emeklilik fonları içinde de olabilir ya da S and P beş yüz Amerikan borsası, E T F dediğimiz tüm borsa, yani hisseyle uğraşmak yerine tümden endeksi satın alabileceğimiz imkanlar da var. Bu anlamda yatırımcılar e, bu profesyonel danışmanlığı alabilirse, e, burada da platformumuzda da aslında B E S sistemi içinde de bu dağılımı elde etmek mümkün. Böyle özetle son tekrarlayayım. Yani yüzde ellinin biraz üzerinde Türk lirası, yüzde altmış civarı, yüzde yirmi yirmi beş döviz, altın gibi bir e, karışım olabilir. yüzde on, on beş, yirmi, hani biraz risk aldığımıza göre de hisse senedi piyasası, hatta onun belki bir yüzde beşi de yurt dışı Amerikan hisse senedi piyasası, bu yıl için söylüyorum, gelecek yıl için Trump'ın politikalarıyla da içeriği bayağı destekleyecek gözüküyor. E, doğru bir yatırım aracı olabilir.